Merhaba değerli izleyicilerimiz, Show Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ben Ahsen Aslan. Sektörün duayen isimlerini sizlerle buluşturduğumuz, ekonominin nabzını tuttuğumuz Ekonomi Dünyası ekibi olarak bugün sizlere Gaziantep'ten seslenmekteyiz. Ve şu anda yanımızda firma sahibimiz Mehmet Bey var. Anıl Döşeme'de bulunuyoruz. Gelin hep birlikte değerli bilgilerini alalım.
Kendimiz burayı 5 yıldan beri işletiyoruz. 12 yaşında bu mesleğe girdik.
Burada müşterilerimize neler sunuyoruz Mehmet Bey?
Müşterilerimize neler sunuyoruz? Müşterilerimizden buradan ürünlerini evinden alıyoruz. Evden alıp eve teslim ediyoruz. Buraya geldiği zaman A'dan Z'ye bütün her şey değişiyor. Süngerinden, kumaşından, ayağından, makasından her şeyiyle birinci sınıf olmak şartıyla müşterilerimize en iyi hizmeti vermek zorundayız.
Peki sadece eski olan ürünlere mi?
Sıfırda yapıyoruz. Sipariş üzerine, talep üzerine. Dediğimiz gibi zaten bizim sayfamızda zaten bütün yaptıklarımız, ürünlerimiz, her şeyimiz var. Buna rağmen de ister istemez yeni evlenecek olan çiftlerimizi tekrar biz sıfır halinde talep öneriyoruz kendilerine.
Yani tamamen müşterinin talebine göre ilerliyoruz, değil mi?
Yani kumaş kalitesinden olsun, sünger kalitesinden olsun, ayak kalitesinden olsun, her şey müşteri kalitesine göre.
Çok güzel. Peki istenilen her renk ve her modeli burada yapabiliyor muyuz?
Tabii ki, tabii ki istenilen müşterimiz burada kartelalarımız var. Kumaş kartelalarımız var, renk çeşitlerimiz var. Hangi modeli, hangi çeşidi isterse biz onu yapıyoruz.
Çok güzel. Zaten şu anda izleyenlerimiz de ortada görüyordur ki fazlasıyla o çeşit mevcut değil mi?
Evet.
Her renk, her model, her kumaş baktığımızda bizler de buradan görebiliyoruz.
Yani evet. Evet.
Peki biliyorsunuz ki sizin sektörünüzde kalite olmazsa olmaz.
Muhakkak.
Kaliteye ne derece dikkat ediyoruz?
Kaliteye kendileri gelip görecekler. Kendileri görmedikleri süre içerisinde boş. Bir süngeri alırken bile biz müşteriye tanıtıyoruz. Şu sünger kalitede, bu kumaş bu kalitede, onun seviyesine göre biz zaten kendilerine bildiriyoruz. Yani bildirmediğimiz sürece biz direkt ürünleri getirip burada yüzünü değiştirip hemen tekrar müşteriye götürelim. Olmaz. Çünkü kendileri gözleriyle görmeliler. Biz yeri geliyor burada videosunu çekip acaba sünger değişti mi, değişmedi mi şeyinde biz müşterimize videosunu çekerekten de yolluyoruz.
Kaç kişi çalışıyor peki? Kaç kişi istihdam sağlıyoruz?
5 tane çalışanımız var. 2 oğlum, 2 tane elemanım.
Bir de ben de olmak üzere 5 kişiyle beraber bu işi yürütüyoruz.
Kesinlikle öyle. Bir de sizlerden sosyal medya hesaplarınızı alalım ki izleyenlerimiz.
Instagram adresimiz Anıl Döşeme Gaziantep. Facebook adresimiz de var. Yani başka bizi her tarafta bulabilirler. Teşekkür ederim.
Verdiğiniz değerli bilgiler için de teşekkür ediyorum.
Rica ederim.